Amına. Ananı sik.
Shit! Ah!
Merhaba dostlar, ben Volkan. Bugün dostlar korku oyunu olan işte eşimizi aradığımız, eşimizi kaybettiğimiz, ondan sonra mağaralardan girip çıktığımız, kalelere girdiğimiz amına kodum bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün Amnesia Rebirth'ın 8. bölümüyle karşınızdayım. Continue dedim. Heh, en son bizi deli kovalamıştı bir tane. Ya videoya girmeden önce biraz çektim ama volta atıp durdum. Okey. O yüzden ben de çekmiyorum işte. Baştan çekerim yani. Evet. Biraz kopya çekeceğim ama olsun. A101 mi? Harca harca bitmez. Açıl lan. Açıl lan. Eyvallah. Ateş et oğlum. Evet, anahtarı bulduk. Fuck. Adamı deşmişler. Bir daha bakalım. Evet, çıkalım buradan. Ah Tasim benim üzümlü kekim. Ne çektim ben. Evet. A101'e güle güle diyoruz ama biz BİM'ciyiz. <laughs> Evet şimdi. Buradan gidelim. Şimdi bir tane kilitli bir kapı vardı, onu bulacağız. Heh, burası. Burası değil mi? Aynen. John Wayne. Kibrit falan varsa diye bir bakayım hemen. Şu anahtarı alalım. Haydi bismillah. Bismillah girdik. 5 tane kibritimiz varmış, gerek yok.
I don't remember this place.
Burayı hatırlamıyorum diyor. Ama ölü kokuyor diyor.
It smells dead.
Oğlum ne biçim yer burası? Bu arada gece geç saatte çekiyorum.
In love the sulfur stock check medicine. Tamam. Bunu yakmam. Çünkü aydınlık. Buraya mı kıracağız? Oğlum gelme. Gelme. Tamam. Şurayı.
Sulfur, saltpeter, charcoal.
Aa, yazı. Okuyalım. Yemek tarifi. Tamam. Not. Bunları hallettik diyor. Sulfur not. Okey. Ya Outlast gibi olmuş burasılar. Ya oyun daha önce çekildiği için. Ne diyor? In order. Tamam işte. Oha, bunu da yazdık. Kanka her şeye not alıyorsun da iyi mi bir şey bu? Anlamadım. Ne oldu? Ölü kokuyor diye bir tane ölü yok amına. Ananı
Shit! Ah!
Kim attı onu? La kendine gel. Amına kodum mızrağı. O ne ya? Kaydettik. Bismillah. Evet. Bura nereye? Az daha ölüyorduk ha. Bismillah.
Mother of God.
O ne lan?
What happened here?
Oğlum ben buraya girmem. Bu ne? O kim ya?
Careful. Careful, this is rigged.
Bu ne ya?
Some sort of trap.
Yine biri konuşuyor. Aa, dışarı açıldı.
No, maybe this isn't such a great idea.
Kırılma, kırılma, kırılma. Kırılma. Abi kırılacak, kırılma.
Abi fena deşmişler. Yine biri konuşuyor ya. Ya kim konuşuyor Allah aşkına, biri şey yapsın ya. Bir yere gidilmiyor. Tam buraya girdim. Abi sürekli aynı şey oluyor ya. Buradan atlasak. Abi aşağı atlarsam öleceğim ya. Lan! Gidiyordum. Heh. Burayı da açtık abi. Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Şunu bir kapat. Oraya mı atlayacağız? Oh. Abi gözünü seveyim, biri konuşuyor. Kim o ya? The Toast came after us. Dur, diğer sayfa da var. Onu da oku. Tamam. Oğlum bomba var. Bomba var. Efekt verme. Ne olur, ne ölürsün ne ya. Aha.
Medical supplies.
İlk yardım kiti. Çok iyi. Al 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 al.
Ointment of sulfur. Perfect.
Evet. İksir nasıl yapılırmış? Hamileler için diyor. Benim o kadar İngilizce yok amına koyayım. Her neyse. Bunu da aldım. Şu candan... Abi. Hocam. Bence bombayı alacağız.
<laughs> Verme efekt, verme. Evet, bombayı patlatacağız. <laughs> Patlama. Al oğlum şu bombayı. Evet şimdi. Artık kendine gel ya.
What's wrong?
Yanlış olan ne diyor?
I've got to stay calm.
Orada kalmalım diyor. Ah Tasim ah. Evet, nereye attı bizi? Oyunun bu arada grafikleri falan kötü değil. Öyle değil mi dostlar? Evet. Oğlum biri konuşuyor. Aa, kapı açık. Ben bunu daha niye görmedim lan? Aha. Ya bunu gördüm. Yok lan, bebek düşmemiş. Bu arada bu adam kim? Bilmiyorum. Evet dostlar ya, burada bitirelim o zaman ya. Evet, bir durdurayım. Evet, gidecek yer yok yani. Bir de gereksiz gelen bir şey var yine. Yine tırstım ondan. Her neyse bakalım. Şimdi ilginç bir yere geldik. Neler olacak ben de bilmiyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki korku oyunu oynan Amnesia Rebirth bölümlerinde görüşmek üzere.